Abi Ay sus anne.
Peki. Sırada 6. soru var İbrahim.
He abi.
Geliyor.
Nerede?
Boca Juniors River Plate derbisini yerinde izlemek için hangi ülkeye gitmeniz gerekir? A. Arjantin, B.
He.
Fransa, C. Japonya, D. Portekiz.
Bence A.
Neyse.
Vallahi abi benim bunun hakkında hiçbir düşüncem yoktur. Şimdi bilmem mecburum kullanam şey mi?
Jokerini mi?
He.
Yo, mecbur değilsin kullanmaya ama yani kullanırsan, hiç bilmiyorsan iyi olur.
Bilmem yerde gider para.
İstersen 5000 lirayla çekilebilirsin. Jokeri kullanıp
Beyaz beyaz.
He.
yarı yarıya daha sonra çekilebilirsin istersen.
Jokeri kullanam. Kullanam.
Bence kullan, sonra çekileceksin.
Tamam kullanam yarı yarıya şeydir.
Tamam. Efendim iki tane yanlış cevabı eliyoruz. A. Arjantin, C.
He.
Japonya.
He.
Yavaş salak salak düşecek.
A Arjantin diyelim.
Son kararın mı?
Ya son kararım diyeyim geçse.
A. Bence A.
Bir tane dedi inşallah tuttu. Ama neyse abi.
He?
Dedim bir tanesi dedi inşallah tuttu.
Ya.
He. Şimdi 7,5'e tamam.
İyi ki kaldın, iyi ki çekilmedin bak.
Çivi.
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun, sen bildin.
He tamam abi sağ olasın. <laughs>
Peki Joker bitti ama birazdan bir tane gelir.
Joker moker bitti. <laughs> Şimdi kaldım ben.
Sen bu soruyu da bilirsen bir tane çift cevap Joker hakkı eklenecek.
He. He abi.
Neler söyleyeceksin?
Ulan ne söyleyeyim? İnanmadım bu kadar gelirim.
Vallahi niye ya?
He. Ulan dedim kesin en başta bize sordular. Dedim kesin 500 diyelim şeydir seyirci kurtarırım. Dedim 1, 2 ya gelirim ya gelmem. Anne.
Bence zaten bildiğin sorularda da Joker kullandın. Tavlada mesela biraz beklesen
Yok ulan tavla mavla o okey mokey hiç öğrenmemişler.
belki aklına gelirdi. Birilerinden duymuş olurdun, bir şey olurdu.
He. He dedim ki bir şey olmaz hayırlısı.
Hayırlısı güzel.
He.
7500 liramız var şu anda.
He abi.
İstersen çekilebilirsin birazdan soru geldikten sonra. Eğer soruyu bilmiyorsan.
He tamam.
Eğer biliyorsan, cevaplarsan 15.000 lira kazanacaksın ve garantileyeceksin paranı, tamam mı?
He. Tamam abi.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Efendim ikinci baraj sorusu olan 7. soru geliyor.
Şuraya
Yeşilçam filmlerinde tatlı, sert ve babacan tavırlarıyla özellikle baba, komiser, bahçıvan, hakim rollerini üstlenen, kaytan bıyıkları ile tanınan oyuncu kimdir?
Hulusi Kentmen.
Hulusi Kentmen, Hayati Hamzaoğlu, C.
Hemen çıktı.
Eşref Kolçak, D.
Git kapıyı kapat kapıyı.
İhsan Yüce.
Getir ver. Esra kapıyı kapat. Kim? Aşağı ineceğim.
Abi.
Ulan Hulusi Kentmen dedim boş ver. Belki yanlış çıkar.
Abi.
Dedim o kadar filmle o kadar aram yoktur.
Aa.
İşte
Hulusi Kentmen işte salak.
Hulusi Kentmen dedim. Sor abi, son kararım diyeyim geçse bir şey olmaz ya. <laughs>
Dişleri. Abi. Sen 5 aldın, helal olsun. Sen kazandın 15 milyar.
Şimdi bu yok.
İbrahim sen hiç Türk filmi de mi izlemedin?
Yok ben ne diyeyim. Öyle he.
Ama hatırladım, bildin. Hulusi Kentmen'i bildin.
Diğerlerini zaten hiç duymamıştım.
Biraz heyecan var.
<laughs> He valla heyecan var.
Az bir şey var heyecan.
He var var bir.
Mesela.
Bir jokerin daha oldu.
Oldu he.
Çift cevap joker hakkın.
He abi.
O da eklendi.
He abi inşallah. Bakalım.
İnşallah bir 60 bin lira alırsın.
İnşallah yok. Gerçi bundan sonra ne geldi kardır abi.
Ne yaparsın 60 bin lira alırsan? Tabii 15 bin lira şu anda zaten cepte.
He tamam abi. He abi.
Garantimiz o bizim.
He abi inşallah.
Bundan sonra vereceğimiz cevaplar duruma göre bakacağız artık.
Tamam abi.
İnşallah en az 30-60 bin lirayla buradan ayrılırsın.
Tamam.
Ne yapmayı düşünüyorsun mesela 60 bin lira 30 bin lira alacak olsan?
Vallahi abi geldiğimde hiç onu şey etmemiştim. Gelsin Allah büyüktür.
Ne alsan kârdır.
O neyse. <laughs> Ne diyor ya? Ben başta geldim. Dedim ne gerek kardır. Bir de benim söylediler sen büyüklerim o neyse. Dedi gitti hoştur. Keyifleri de geldi. E dedim büyüklerimin keyfi geldiyse gidem öylesi. Yani